Şu an deneme arkadaşlar. Kick için deneme yapıyorum. Bir yayın değildir. Sadece Kick için deneme yapıyorum dostlar. Evet. Yayıncı paneline girelim. Şu an Kick için deneme yapıyorum dostlar. Kick'te sıkıntı yaşıyorum ve YouTube'la ortaklaşa bir Kick yayını düzenlemek istedim. Ancak dediğim gibi sürekli kopmalar oluyor. Bakalım bu kopma sorunlarını giderebilecek miyim Kick tarafında? Amacım şu anda bu. Şu an hem YouTube'a hem de Kick tarafına yayın gönderebiliyor muyum? Buna bakacağım. Bu sadece bir deneme yayını. Ha, ama şu olabilir. Şöyle mikrofonu takayım. Birkaç paket var. Onları alıp açabiliriz aslında. Evet. Görevleri tamamladığımız için bazı paketler var arkadaşlar. Bunları açalım. Evet. Altyapı tarafında üç tane paket vermiş. Kadro temelleri kısmında on tane Liga F bağlantısı, yani en az yarı pro zorlukta Squad Battles görevi tamamladığımız için ya da Rivals Rush şampiyon canlı etkinlikler on maç yaptığımız için bu ödülü hak kazandık. Evet, şu anda Kick tarafında da bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ve şimdi buradaki beş maçı yaptığımız için, beş Rivals maçı yaptığımız için de yetmiş sekiz artı çarpı üç oyuncu verecek bir paket bize verdi. Aynı zamanda seksen bir artılık nadir altın oyuncu paketi verdi arkadaşlar. Buradaki tüm görevleri tamamladığımız için ve bunu direkt olarak açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. seksen ikilik Laporte çıktı. seksen ikilik sol kanat El Davşari çıktı. Ve seksen ikilik orta saha oyuncusu da Ketelaere çıktı. Evet.
Kimi alsam bilmiyorum. Defansım kötü ama bunun da hızı çok kötü ya. Çok kötü ya. Hızı çok kötü. Hızı çok kötü. Bu herifin driblingi iyiymiş aslında yani. Neyse, defansı alalım. Evet. Laporte'yi kadromuza katıyoruz. Şu kalan oyuncuları da alalım. Ödülleri. Altın oyuncu paketi vermiş arkadaşlar buradan bir tane. Birazdan paketleri de açacağız. Şimdi mücadele kısmına gidelim. Mücadele kısmında ne vermiş? Ha şu pardon burada. Oyun kurma yetmiş beş çarpı iki. yetmiş beş artı oyuncu verecek ve iki adet oyuncu verecek. Bu paketi vermiş. Bu paketi de alıyorum şu anda. Aynı zamanda burayı da tamamlarsak seksen üçlük Nakbe'yi veriyor. Dönüm noktalarına geldiğimiz zaman da burada on maç, on galibiyet aldığımız için çarpı ikilik bir oyuncu paketi veriyor. Fakat burada şeyi belirtmemiş. Ne onun ismi? Evet. Bunu da hallettikten sonra bakıyoruz. Başka bir şey var mı? Yok. Hemen gidelim paketleri açalım. Bakalım kadromuza ek iyi birini katmış olabilecek miyiz? Şuradan mağaza kısmına gidelim. Evet, ilk paketimizi açıyoruz ve seksen iki hızı olan gümüş bir kart çıkıyor. Jatta. seksen iki hızı var dostlar. Hızlı oyuncuyu seviyoruz biliyorsunuz. Evet, kaleci geldi yetmiş sekizlik ama zaten bizim yetmiş sekizlik bir kaleciye ihtiyacımız yok. yetmiş beş çarpı ikilik nadir oyuncu paketini açıyoruz. Orta saha İspanya, La Liga'dan Real Sociedad'dan bakalım kim geliyor. Ve seksen birlik Brais Mendez. Çok iyi bir kart değil. Çok iyi bir kart değil. Evet, onun yanında da Zalazar diye bir oyuncu geldi. Bunun aynısı varmış zaten. Neyse, gönderdik kadromuza ve yetmiş beş üstü çarpı iki oyuncu. O seksen altı hız. Bunu kullanabiliriz. seksene çık hadi. Yok. Malen. Sağ kanat oyuncusu Malen çıktı. Ve yetmiş beşlik sol bek seksen yedi hız Köln çıktı.
Evet, altın paketimizi açıyoruz. M D O Fransa, Fransa Ligi Lille takımından kimmiş bu? Andre çıktı. Orta saha, defansif orta saha oyuncusu Andre çıktı. Oo, bundan bayağı paketten bir şeyler çıktı. Romagnoli stoper, Iglesias santrafor, böyle böyle oyuncular. Bakacağız, işe yararlar belki. <coughs> Ve son paketimizi açıyoruz. yetmiş sekiz artı üç tane oyuncu verecek. İngiltere'den Barclays Kadınlar Ligi doksan hız. doksan hızlık bir oyuncu, seksen iki reytingde Paris çıkıyor. Paris. Paris çıktı. Timber çıktı ve Koke. Evet. Bunlar iş görebilir. Bunlar iş görebilir. Bu aslında Kick için bir deneme yayınıydı. Şu an tabii F C yayınımızı sonlandırmıştık ama Kick için ayarları yaptım ve tekrardan denemek istedim dostlar. E, Kick'te de şu an yayın gayet güzel gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Yani ayarlarımızı iyi bir şekilde yapmış bulunuyoruz. Son kez bakayım da. Evet, şu an her şey güzel gözüküyor. Ve şu K K G'ye bir bakalım. Kayda değer bir şey var mı? Ya bunlar niye kilitli ya? Allah Allah. Diğer gruplara katılmayı denemeden önce lütfen kadro kurma görevlerini tamamla. Bu grup altyapıyı tamamladıktan sonra açılacak. Diğer gruplara katılmayı denemeden önce lütfen kadro kurma görevlerini tamamla. E yani, yani şunu mu tamamla diyorsun? K K G'lere giriş. Ha. Kadro kurucuyu kullan diyelim. Kadro kur. Allah Allah. Oğlum manyak mısın ya? İptal. altmış dört gen oyuncusu ilk on bir dahilinde minimum bir. Şunu sıfırlayalım ya.
Şunları geri gönderelim. Gitmesin durduk yere. Muhtemelen sıfırlama var ama ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şimdi iyi oyuncuları dizmiş buraya. Kadro kurucuyu kullan dedik. Evet. Şimdi bir tane santrafor koymamız gerekiyor. Bronz, bronz diyor ama <coughs> şunu koyalım. Jatta'yı koyalım. Ne diyor? En az, e pardon en fazla diyor. Ama yok ki benim öyle bir oyuncum yok. Allah Allah. altmış dörtlük oyuncu ben nereden bulacağım? Vallahi yok. Ne yapacağız? Transfer pazarına gidelim. altmış beş. Aa, şunu alalım. Evet, almak istiyorum. Sırf bu görevi yapabilmek için ne yaptık dostlar? iki yüz jeton harcadık şu adama. <laughs> Kadroyu gönderiyorum. Evet. Diğer kısımları açabilmek için mecburen bu görevi yapmam gerekiyor. Gönderiyoruz kulübe. Ve K K'ye devam edelim. Evet, iki tane ne demiş? En az altmış beş gen oyuncu ilk on bir dahilinde minimum iki, en az altmış beş, en fazla yetmiş dört. Ee, en az altmış beşe şunu koyalım. Aa, bir dakika. Ne diyor? En az altmış beş.
Ve en az yetmiş dört, şey en fazla yetmiş dört olacak. O zaman şunu koyduk mu tamam oluyor herhalde. Evet. Bu görevi de hallettik dostlar. Açalım, belki K K G'de işimize yarar. Bu arada çok cömertler, baksanıza bir sürü şey veriyorlar. Kasımpaşa'nın teması çıktı ve beş yüz jeton çıktı. Yani az önce harcadığımız iki yüz jetonu üç yüz jeton karla geri almayı başardık. Bu açıdan iyi oldu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü hat-trick görevini kendimiz oluşturarak orta sahada üç tane, en az altmış beş, en fazla yetmiş dört. En az altmış beş, en fazla yetmiş dört. Tamam. Bir tane daha altmış altı var, onu da koyduğumuz zaman olacak. Evet, bu kısmı da hallettik. Bunu da açalım. Belki K K G'de işe yarar. seksen hız ve yetmiş yedi rating Tete. Tete çıkıyor ve onun dışında tabii ki bir sürü şeyler. Bunları çok önemsemiyoruz şu anda ama aslında işe yarayan şeyler. Tekrar giriyoruz K K G'ye ve K K G'nin son görevini yapıyoruz ki diğer yerler açılsın. Kendini oluştur dedik. üç tane. Bu sefer dört futbolcu. En az yetmiş beş, en fazla seksen dört. En az yetmiş beş olması gerekiyor. Biz de şimdi güçsüz oyuncularımızı kullanacağız. Hop. Evet, yetmiş beşleri verelim. Walked. Ve Evet. Kadroyu gönder diyoruz. Ne diyor? K K G en az bir oyuncu kadro. Tamam, sıkıntı yok. Ve evet. Ödülleri kazandık. Ama burada amacımız paket ödüllerini kazanmaktan ziyade K K G kısmını açabilmekti. Ama yine de oyuncuları kullanırız belki diye şu paketleri açalım. Çünkü oyuncular diğer K K G görevlerinde bize lazım olacak. seksen iki Anton ve seksen Deslandes çıkıyor ilk paketimizden. Şimdi öbür paketimizi açıyoruz. Orta saha oyuncusu Türkiye'den. O, o Kökçü çıktı. Ne Kökçü? Orkun Kökçü çıktı. Evet, Orkun Kökçü iyi bir oyuncu gerçekten. Şimdi ne yapacaktım? K K G'ye girelim bakalım hangi futbolcular. Evet, burada Zubimendi var. beş görev. Burada Dzeko var. dört görev. Şuna oyunculara bak bakmak istiyorum. seksen beş seksen dörtlük Chukwuemeka. seksen dörtlük sağ bek. Yine seksen dörtlük sağ bek Lucia Rodriguez. İki görevli alabiliyorsunuz bunu. Ama bizim sağ bek nasıldı acaba? Edin Dzeko seksen bir. Yani şunun hızını biraz daha. Şöyle bizim kulübe bir bakalım. Bizim sağ bek miydi, sol bek mi? Sol bek miymiş? Aslında sağ bek alabiliriz onu. Aslında. Bir bakalım. Görevlerden de bir şeyler gelmiş. Bakalım. Belki işe yarar bir şeydir. Gümüş paket çıktı ya. Allah'ım ya. Ne orada bir şey gördüm ama. Ha, mağazaymış. K K G'ye girdim tekrardan. Ve V V V. Bir dakika, ne, ne dedi bu? İngiltere altmış altı görevi. Hadi bunu yapalım. Kendin oluştur. Ne istiyorsun bizden? İngiltere oyuncusu ilk on bir dahilinde minimum bir kulüpten oyuncular maksimum üç. Altın oyuncusu ilk iki. Takım reytingi yetmiş. Toplam kimya yirmi beş.
Şu görevi yapmaya çalışalım. Evet. İngiltere'den bir oyuncu olması gerekiyor. Ee, bu arkadaş İngiltere'den. Hemen bunu koyalım. Ve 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 ve. <clears throat> O adamın hızı görüyor musunuz? Neyse hepsini dizelim de sonra duruma göre şey yaparız. Duruma göre düzenleme yaparız. Dostlar bu bir deneme yayını bu arada. Kick için açtığım bir deneme yayını. YouTube ve Kick'i aynı anda yapmak istiyorum. Dediğim gibi bu bir deneme yayını. O yüzden biraz sıkıcı olabilir. Baştan belirteyim. Deneme bitince de kapatacağız. Bu arada yine de izleyenler için teşekkür ederim. Destek olmak için abone olursanız mutlu olurum. Buralardan aslında şeyi geliştirmeye çalışacağız. Şu Leon'u koyalım ya. Leon. Ne oldu şimdi? Nadir oyuncu. İlk on bir dahilinde minimum beş. Nadir oyuncu. Toplam kimya yirmi beş. Oo, kimyanın anası ağlamış ya. Toplam kimya. Evet, şu an sadece kimya kaldı. Kimya kaldı ama nasıl yapacağız ki bunu? İspanyol var mı ki burada? Evet. Şunu koyalım. on yedi oldu kimya. Şunun yerine de bir İspanyol koyarsak sanki olacak gibi duruyor. Alex Garcia zaten bizim as kadromuzda. Aslında şurada bir Koke var. Koke. Koke'yi koyalım yani. on dokuz oldu. Bir tane daha İspanyol bulalım.
İspanyol yok. Peki İspanya Ligi'nde oynayan bulalım. İspanya Ligi'nde, İspanya Ligi'nde. Ulan İspanya Ligi'nde oynayan da yok, iyi mi? <coughs> Şunu İspanya Ligi'nde yapsak. on dokuz. Burada var mı İspanya Ligi'nde? Maalesef yok. Şunu İngiltere Ligi'nde bulabilir miyiz? Rogers. İngiltere. Şu olur gibi. Olmuyor. Toplam kimya. Şu bozuyor işi. Bunu da İspanyol yapsak büyük ihtimal olacak ama işte. Ya hadi şunu koyalım bakalım olacak. yirmi bir oldu. <laughs> yirmi bir oldu. Bu arkadaş da Valencia'da oynuyor. Şunu koyalım. Evet, yirmi dört oldu. Kaleye de kaleye de bir İspanyol koymak isterdik ama ne yazık ki yok. Peki kaleye bir Alman koysak olmadı. Kaleye bir hanımefendi koysak yine olmadı. Şunu koysak olmuyor. Türk koysak evet, Altay Bayındır işi çözdü arkadaşlar.
Alex Garcia Paredes ana takımımızdan ama İngiltere altmış altı görevini tamamladık ve bakalım İngiltere altmış altı görevinin kutusundan bize neler çıkacak. Ve açıyoruz. Santrafor, İtalya, Roma. Abi bu ne ya? Oğlum özel kart niye çıkmadı? Doki, Doki. Doki çıktı. Evet. Doki, Ware. Evet, en azından şu Ware falan kullanırız yani. Danso. Dostlar teşekkürler deneme yayını izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek